Hadi bakalım arkadaşlar, kime gelecek, kime gelecek? Oo, Tarık'a geldi. Şimdi ne yapacağım, ben mi seçeceğim? Hayır, örümcek çocuk sana soru soracak. Sor bakalım oğlum. Evet Tarık abi, doğruluk mu yoksa cesaret mi? Ben, ben cesareti seçiyorum. Oo, Tarık cesaretlisin demek ki. Hadi o zaman cesareti seçtiysen düğmeye bas ve ilk cesaret sorunu al. Tamam, basıyorum. Umarım böyle çok zor bir cesaret sorusu gelir. İnşallah gelmez, öyle deme. <gasps> Ne geldi Tarık, sesli oku.
Evet Tarık, sesli oku.
Köpek ol ve beş dakika gez diyor. <laughs> Hadi bakalım Tarık. <laughs> Tarık abi köpek olacak. Hayır, olamaz. Hadi Tarık başlayalım istersen. Tamam kardeşim, beş dakika doldu. Yo, ne ara beş dakika doldu Tarık, yalan söyleme.
Aa, Tarık'a bak, çok komik. <laughs>
Evet arkadaşlar, Tarık çok komik duruyor, şuna bakın. <laughs> Tamam hadi, bir dakika kaldı. Hayır Tarık, şu anda dört dakikamız var. Gelir misin lütfen? Yok. Gel şöyle birazcık köyde tur atalım. Bak şöyle gezelim. Bak bak ne güzel köyümüz var değil mi Tarık? Ee, çok güzel, evet. Aa Tarık bak sana arkadaş buldum. Maşallah, kaç yaşında bu?
Üç yaşında.
Aa bizimki de üç yaşında. Tanıştıralım bari, çocuk yaparlar belki.
Evet değil mi oğlum? Bak arkadaş bulduk sana.
Tarık bak arkadaşını bulduk kardeşim. Çok komik, çok komik. Ha? Bu beni takip ediyor. Aa, saldırıyor bana bu. Yardım edin. Tarık oyun istiyor, oyun istiyor oğlum, ne kaçıyorsun?
Evet Tarık oyun oynamak istiyor.
Ne oyunu? Saldırıyor bu bana. Yardım edin.
Dur oğlum, tamam saldırma, dur oğlum.
Aa, olamaz. Aa! Hov hov hov. Tamam özür dilerim. Hov hov hov. Saldırma. Hov. Nasıldı Tarık? İyi miydi cesaret sorusu? Ya bir sus ya. Oyuna devam edelim. Tamam kardeşim, ne bağırıyorsun? Tamam devam edelim yani. Hadi bakalım kime gelecek, kime gelecek? Aha! Ben örümcek çocuğa soruyorum. Oğlum doğruluk mu cesaret mi? Baba doğruluk. Doğruluk diyorsun, tamam. Ama oğlum doğruluk sorusunu ben sana soracağım, tamam mı? Tamam baba. Evet oğlum soruyorum, buna doğru cevap vermek zorundasın. Tamam baba, doğru cevap vereceğim. Hiç babanın elmaslarını çaldın mı? Yani benim elmaslarımı çaldın mı? Şey... Ne şeyi, ne oldu? Evet çaldım. Demek ki benim elmaslarımı çaldın he? Ne yaptın peki elmaslarımla oğlum? Ne yaptın? Babacım senden çaldığım elmaslarla oyuncakçıya gitmiştim ve kendime oyuncak almıştım. Ayıp sana oğlum, ayıp sana. O kadar oğlum dedim, e, bağrıma bastım seni. Demek ki babanın elmaslarını çalıp oyuncak alırsın he? Ya baba ne yapayım?
Neyse bunu bir yere yazdım oğlum. Bunu bir yere yazdım. Seninle görüşeceğiz.
Oğlum bu oyun var ya aile yıkar.
Evet aşkım, çok tehlikeli bir oyun.
Evet arkadaşlar, bayağı tehlikeli. Bütün kirli çamaşırlarımız ortaya çıkıyor.
Neyse hadi çevir bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ha?
Ne anlama geliyor bu?
Yani ben sana soruyorum.
Aşkım bana daha da yakın.
Evet, sana daha da yakın olduğu için sen bana soruyorsun aşkım.
Doğruluk mu, cesaret mi?
Ce- ce- cesaret.
Tamam hadi bakalım seç o zaman.
Oğlum inşallah iyi bir şey gelir ya.
İnşallah var ya hayatın en kötü saatlerini yaşarsın.
Tarık dur, beddua etme kardeşim. Niye öyle beddua ediyorsun şimdi? Ah! Hadi bakalım arkadaşlar, cesarete tıklıyorum. Ne geldi ne geldi? Dünyanın en acı biberini yeme. Oh, yandın oğlum.
Evet aşkım yandın.
Evet baba. Ee, bir, bir daha basmam lazım biber almak için. Oo, vallahi biber geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde dünyanın en acı biberi var ve bunu yemek üzereyim.
Hadi ye bakalım.
Ye aşkım.
Ye baba. Çok acımasızsınız, çok acımasızsınız. Sevmiyorum sizi. Neyse yiyeceğim arkadaşlar. Şans dileyin abi, yiyorum. Yiyorum abi, yedim. Nom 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 nom. Tamam yedim.
Nasıl hissediyorsun?
Bir şey olmadı ki Tarık, bana bir şey olmaz oğlum, sen rahat ol. Ben senin ömrün kadar, yaşın kadar acı yemiş birisiyim.
Hadi ya öyle mi?
Yani tabi Tarık, bana bir şey olmaz oğlum ya. Baksana turp gibiyim ben. Hiçbir şey olmadı, yedim ve bitti yani.
Vay be aşkım, helal olsun.
Evet benim babam çok güçlü. Ne oldu Tarık yani, bak bir şey olmadı.
Allah Allah, nasıl bir şey olmadı ya? Çok ilginç.
Şu an böyle hafiften bir dilim yanmaya başladı. Aa, yanıyorum.
<laughs> Hani bir şey olmuyordu? Dur bakayım nereye gitti bu ya? Bir şey olmamıştır inşallah. Ferited, ferited iyi misin?
E, iyiyim Tarık Hanım. Güneşleniyorum.
Güneşleniyor musun? Oğlum hava sıcak değil ki, niye güneşleniyorsun?
E, D, D vitamini için D vitamini alıyorum.
He, ondan diyorsun yani. Yani kesinlikle ağzın ve dilin yandığı için değil yani.
Yok Tarık, bana etki etmedi kanka. Bir şey olmadı bana, bir şey olmadı.
İyi hadi bakalım, umarım bir şey olmamıştır.
Dur biraz güneşlenelim, az sonra geleceğim, tamam mı?
İyi tamam, biz seni bekliyoruz kanka.
A few moments later.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin birader, nasıldı güneşlenmen?
Ya Tarık bir sus ya, neyse oyuna devam edelim arkadaşlar.
Aşkım çok acı değil mi?
Yo ya tamam ya, konusunu açmayın şunun ya, hadi oyuna devam edelim. Anne baba devam edelim.
Bir daha cesaret seçersem taş olayım.
Ne dediğini anlamadım.
Ee, yok bir şey demedim Tarık. Neyse hadi çeviriyoruz arkadaşlar. Bana inşallah gelmez, bana inşallah gelmez, bana inşallah. Aha, örümcek kız örümcek çocuğa soruyor.
Evet oğlum, şimdi sıra bende.
Hadi bakalım anne şoy.
Doğruluk mu yoksa cesaret mi?
Hmm, ben bu sefer hmm, cesareti seçiyorum. Hmm, hatalarından ders almışsın oğlum, doğruluğunu seçmedin. Evet baba, bir daha doğruluk seçmem.
Hadi o zaman oğlum, makineye tıkla ve sorunu al.
İnşallah zor bir şey gelir oğlum sana, inşallah. İnşallah gelmez.
Ne geldi? Ne geldi? Oku bakalım.
Oku oğlum, merak ettim. Diyor ki aşık olduğun kişiyi ara ve itiraf et. Aa, aşık olduğun kişiyi arayacaksın oğlum.
Oo, bu çok zor.
Eyvah!
Hayır, ben bunu yapmak istemiyorum. Yapmak zorundasın oğlum, çünkü bu bir cesaret sorusu.
Evet, yapmak zorundasın.
Ya bana niye böyle kötü şeyler geliyor? Ne yapalım oğlum, şansın yaver gitmiyor demek ki. Aa, arıyor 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 arıyor.
Efendim kanka.
Şey, ben seni çok seviyorum, hadi bay bay, kapatıyorum. <laughs> Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne yapıyorsun? Baba ne yapayım, birazcık utanıverdim. <laughs> Neyse arkadaşlar, yarışmaya devam ediyoruz abi. Yarışmaya devam edelim. Yarışma çok kötü yerlere gidiyor şu anda.
Oğlum kızın yüzüne niye öyle kapattın?
Evet oğlum, yanlış anlayacak.
Utandım. Olur öyle şeyler oğlum, olur öyle şeyler. Hadi bakalım, şimdi şişeyi çevirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Acaba kime gelecek? Bana gelmesin de abi, herkese gelebilir. Bana gelmesin.
Haha, sana geldi.
Evet aşkım, soruyorum.
Oh, tamam sor aşkım, sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Yani bir daha doğruluk, pardon bir daha cesaret seçmeyeceğime taş olurum dedim arkadaşlar. Cesaret seçersem taş olurum. Cesareti seçmeyeceğim abi. Tabii ki de doğruluğu seçeceğim.
Ben sorayım mı?
Yok sen hiç sorma aşkım, sakın sorma. Hadi bakalım abi, doğruluğu seçiyorum. Cesaret seçmeyeceğim abi, yemin ettim çünkü. Hadi bakalım abi. Hadi ne geldi? En gizli hazineni nerede mi saklıyorum?
Oh, en gizli hazineni nerede saklıyorsun? Göster bize.
Evet aşkım, göster.
Evet baba göster. <laughs> Ya bak e, takip edin, tamam göstereceğim ama e, kim, kim, kimse, kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı nerede olduğunu?
Tamam tamam, bir kimseye söylemeyeceğiz, merak etme.
Tamam aşkım, korkma.
Tamam e, kimseye söylemeyin bak, göstereceğim ben size, güvendiğim için gösteriyorum yani, anladınız mı?
Yo, göstermek zorundasın çünkü doğruluk sorusu bu.
Evet aşkım.
Ya tamam gösteriyorum elbette ama size güvendiğim için gösteriyorum.
Neredeymiş en gizli hazine? Söyle bakalım. <laughs>
Evet baba. Ee, en gizli hazinem burada.
Oo, ilk defa görüyorum.
Evet aşkım.
Bakın içinde böyle zümrütlerim var ama sakın almayın, tamam mı?
Tamam almam. Şimdi afiş açacağım köye.
Ne afişi?
Ferited'in gizli hazinesi diye. <laughs>
Ya Tarık bak vallahi aramızda kötü şeyler olur he.
Şaka yaptım oğlum, korkma, tamam açmam.
Ben de şimdi herkese söylemeye gidiyorum buranın yerini.
Ya örümcek kız.
Tamam tamam şaka yaptım.
Allah Allah. Kimseye söylemeyin ya. Tamam, gösterdiğime pişman etmeyin yani. Neyse hadi gelin yarışmaya devam edelim.
Oo, bir sürü de zümrütüm varmış.
Almadın değil mi Tarık? Almadın değil mi?
Yo almadım, korkma be, almadım.
Ya of! Hiçbir özelim kalmadı ya. Doğruluğu da seçmeyecektim abi ben. Ya ben hiçbirini seçmeyeceğim ya. Bu ne ya?
Hadi aşkım şişeyi çevir de oynamaya devam edelim.
Evet baba. Ee, oynamasak mı acaba ya? Ben oynamak istemiyorum benim.
Hı? Mızıkçılık mı yapıyorsun?
Yok benim ateşim çıktı, ben biraz hastalandım da ben istirahat etmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, geçmiş olsun aşkım, bir şeyin var mı?
Hı, bir şey var mı?
Yo biraz ateşim çıktı ya, ben e, birazcık istirahat edeceğim, hadi bay bay görüşürüz. Her neyse benim canım güzel biricik ailem. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Video like atın. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım abi, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.